Efendim?
Alo, merhabalar. Ben bilgisayar temizliği yaptıracağım.
Nedir abi markası?
snsv, markası snsv. Yani kimi ararsam ben bu markayı yapmıyorum diyor. Anlamadım gitti.
snsv.
Evet evet, snsv, snsv, evet.
Abi kodlar mısın?
Ya neyini kodlayayım sana ya? S, N, S, V işte ya. Allah Allah. Sen nasıl bilgisayarcısın ya?
İnsanlık hala belki yeni bir marka çıkmıştır.
Ya yeni değil.
Yeni değil.
Bayağı eski ya. Yılların markası diyorum sana.
Yılların markası. snsv yani hiç hiç bilmiyorum ya.
Bilgisayarcıyım diye geçiniyorsunuz. Ya bunun servisi de yok. Cihazın üstünde snsv yazıyor. Yani bu böyle kabak gibi belli. Her yerde yazıyor. Ama nedir bu? Kimse bunu bilmiyor.
Abi laptopu ters çevirir misin? Yani ekranı sana bakıyor değil mi? Onu böyle bir ters çevir. Ne yazıyor abi şimdi orada?
Nasıl çevireceğim? Ters çevirdim. Tamam. Asus yazıyor.
Asus yazıyor değil mi?
Asus muymuş bu?
Asus.
Aa, Asus. Bizim arkadaşta da var Asus. Vallahi kusura bakma ya. Biz de Google'a yazıyoruz bu snsv snsv nedir ki hiçbir yerde çıkmıyor. Kusura bakma, o kadar da hakaret ettik. Hakkını helal et. Sağ ol, sağ ol. Görüşmek üzere.